Selam arkadaşlar, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, e, aklımdaki kişi yapıyoruz. Sıradaki burcumuz siz sevgili akrepler. Vallahi yüklemeler biraz sıkıntılı olduğu için bu ara e, biraz gecikiyor. Kusuruma bakmayın o yüzden. Ve ayrıca söylemek istediğim bir şey daha var. E, bu da aklınızdaki kişiye bakmış olduğum için e, anlık enerjisi neyse, bilinçaltı neye yüksekse o da çıkabilir. Hani alakasız bir yorum çıktığı zaman lütfen hani niye o çıktı, niye bu çıktı? Hani aklımdaki kişinin e, hani benimle ilgili düşüncelerine bakıyordum, ne oldu gibi söylemlerde lütfen bulunmayın. Peşin peşin size söylüyorum. <laughs> Evet, bakalım sevgili akreplerin aklındaki kişinin sevgili akreplerle ilgili duygu ve düşünceleri neler? Umarım güzel şeyler çıkar. Şimdi bir takım akrepler var. Aşkla ilgili cidden bağlılar ama bir durumun, bir mevzuyu öğrenmek istedikleri gözüküyor. Ee, ama bunun hata olduklarını, olduğunu da biliyorlar. Yani iki taraf da birbirine gerçekten böyle aşık. Ee, gönülden de bir bağları var. Ama hata olduklarını bildiği için e, sadece bir şeyleri merakla kaldılar. Niye böyle oldu anlamadım. Bakalım ne için çabalıyorlar, neyi öğrenmek istiyorlar? Hata olarak gördükleri şey ne? Hata olarak gördükleri için ya ayrılmışlar ya da ayrı duruyorlar. Yani birleşe, ya birleşemiyorlar e, ya da ayrılmışlar. Bu şekilde çıktı. Bakalım. Bir kısım akreplerin aklındaki kişide de şöyle bir şey var arkadaşlar. Diyor ki e, sıkıntısı var diyor kendine ait. Süreci o yüzden diyor yavaşlatıyor. Aslında diyor süreci gayet diyor şanslı görüyor. Kendi sıkıntılarıyla ilgili bir takım böyle yavaşlıklar, olayı tembelleştirmeler söz konusu diyor. E, bir kısım akreplerde de bunlar büyük olasılıkla ayrılmışlar. E, çünkü kendilerini sıkıntıda ve belirsiz hissettikleri, kendilerine ait olan e, birini kaybettikleri ve affetme enerjisinin olduğunu söylüyor ama bakalım bu affetme enerjisi nedir? Yani isteği mi yoksa böyle bir şey olacak mı, gerçekleşecek mi? Evet, bir affetme olayı gerçekleşecek diyor. Bir affetme, affedilme durumu mevcutmuş. Evet sevgili akrepler.
Ee, şimdi karşınızdaki kişi aslında sizinle ilgili böyle suçu yok, masum, e, tam da istediğim gibi biri deyip bir karar vermek istiyor. Fakat bu kararı niye veremiyor? Yeni bir başlangıç istiyor. Kendini geri çekiyor karar vermekte. Karar vermekte zorlanıyor bu. Aynen. Ya bir kaynak arayışı var bunun. Kendiyle, yani biraz böyle aslında şey gibi. E, sizi çok böyle masum görüyor. Bir şey başlatmak da istiyor sizinle ama kendinden şüphesi var bunun. Aynen. Tamamen kendinden şüphesi olduğu gözüküyor. Bir kısım akreplerin aklındaki kişide de böyle bir e, sanki bunlar şeyden dönmüş gibi, evlilikten dönmüşler gibi bir durumları var. E, aile olma isteği varmış, yuva kurma isteği varmış ve çok yüksekmiş bu enerji. Ama birden ne olduysa çok ani bir kararla bir kargaşanın içine düşmüşler ve bunlar böyle sabit kalmışlar. Düzelememişler ondan sonra. Ve aklınızdaki kişinin de bunu düzeltmeye açıkçası hiç çabası yok. Yani olayı kapatmış. Böyle zamana bırakmış. Ama uzun bir zamana, yani öyle kısa bir zamandan bahsetmiyorum maalesef. Şimdi bir kısım aklınızdaki kişilerde de şöyle bir şey var. Kafaları bunlar biraz, bunların biraz tilkiliğe çalışıyor. Ee, daha önce diyor ben diyor tecrübe ettim aynı durumu. Ee, bu durumda kendime kısmetli de diyor görmeme rağmen e, suçluluk kendime suç, yani kendim suçluluk hissedip kız, kendime kızmayayım diye sonrasında ben diyor e, kısmetimle ilgili diyor biraz diyor düşüneceğim. Evet, düşünceleri, ikilemleri ara ara da ikiyüzlülüklere hatta çıkmış. Yani şey gibi böyle bu ikiyüzlülük tamamen şunu gösteriyor. Sanki bunlar e, şey değiller, beraber değiller. E, sadece platonikler adım atmakta ikiyüzlü davrandığı. Yani bir geliyorsa iki geri gidiyor. Akrep'te ne oluyor buna, bu niye böyle yapıyor diyor. O şekilde çıkmış. Evet, bakalım sevgili akrepler. İkinci açılımımızda neler çıkacak? Akrepler ve oğlaklar çok beklenen burçlar bu arada. Sizi beklettiğim için ayrıca özür diliyorum ama benimle alakası yok vallahi. Tamamen e, ne yazık ki yüklemeyle ilgili sorun yaşamaktan kaynaklanıyor bu gecikme. Yoksa ben videolarımı paşa paşa takır takır çekiyorum. Yani o konuda hiç şüpheniz olmasın.
Şimdi bir kısım akreplerin aklındaki kişi ee, diyor ki ben diyor fedakarlık yaptım diyor, ödün verdim diyor. Şimdi bunun üstüne bir tane daha çekeceğim, bakalım tam anlamıyla ne yapmış bu. Neye fedakarlık yapıp ödün vermiş. Ama diyor ben diyor fedakarlık yaptım, ödün verdim de diyor ne oldu diyor, hiçbir şey yok. Yani akreple ilgili pişmanlığı var. Yapmış olduğum fedakarlık diyor var. Ee, sen senin için kendinden diyor ödün de verdim. Ama diyor asla diyor ee, bir şey olmadı, bir adım öne gitmedi ve ben pişmanım diyor bu durumdan. Yani yapmış olduğu fedakarlıktan ve kendinden ödün vermesinden dolayı pişmanlık duyduğu çıkıyor. Ee, burada bir kısım akreplerin aklındaki kişide de e, birden böyle bir karmaşa, yani duygu karmaşasına girmiş bu. Normal şartlarda böyle uyumluymuşsunuz. Uyumu yakalamak gibi bir durumu da varmış zaten isteği. E, hem akıl olarak hem kalp olarak böyle bir uyum yakaladığına inanıyor ve biraz da ılımlı yaklaşıyormuş zaten bununla ilgili. Daha çok böyle iyi geçineyim daha iyi olsun gibi bir düşüncesi varmış ama araya kıskançlık girmiş bunlarda. Bunlar da tamamen sürpriz bir şekilde araya kıskançlık girmiş ve bunlar ayrılmışlar. Ama yani ayrılmışlar da ne düşünüyor adam veya kadın? Düşündüğü şey ayrılıktan sonra yeni oluşumlar. Şimdi akreplerin bir kısmında e, aklınızdaki kişinin şöyle kardeş ya da kardeş gibi gördüğü biriyle ilgili bir gerçeği, bir hakikati öğrenmesi var. E, ve bir şeylere güçlü bir başlangıç yapma. Aşkla ilgili ne alaka? Şimdi aklınızdaki kişinin bu geçenlerde bir burçta daha çıkmıştı galiba ya. Sanki burada şey gibi böyle hani kardeş ya da kardeş gibi gördüğünüz biri e, pardon sizin değil. E, aklınızdaki kişinin kardeş ya da kardeş gibi gördüğü biri sanki size aşık. E, o yüzden bu hani bağlı olmasına, size karşı böyle bir duygu hissetmesine karşın ne bileyim sanki geri mi çekilecek, öyle bir durum var gibi. Ya da bunu öğrenip, yani evet bunu öğrenecek de dur oraya aynen geri çekiliyor.
Yani böyle bir, bir durum olup bununla ilgili bir geri çekilmesi var bunun. Hani şey gibi böyle, o benim en yakın arkadaşım, o benim en yakın işte dostum, o ona aşıkmış. Hani ee, ben daha nasıl onunla olayım gibi bir düşünceye kapılacak orada. Çünkü kendini geri çektiği aşikar ortada. Öğrendiği yani sanki böyle var ya, yeni başlamışlar bunlar. Ee, yeni başlamış ve sonrasında yani çok kısa süre sonra e, böyle arkadaşının ona aşık olduğunu falan öğrenmiş. De o yüzden kendini geri çekiyor gibi bir şey bu. Yani hiç böyle arada bir şey yok gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi bir kısım akreplerin aklındaki kişi de tamamen kendi içine dönmüş. E, onun parasal sıkıntıları var. E, parasal olarak bir yere varmak istiyor. Ve bu parasal varmak istediği yerde de bir mahkemelik olay olduğu çıkıyor. Bu da başta söylediğime geliyor arkadaşlar. Yani bakıldığında e, kişinin şu anki bilinçaltı neyse, neye yoğunsa o çıkar dedik ya. Bu tamamen ona denk geliyor. Şimdi bir kısım akreplerin aklındaki kişide de bir yüzleşme isteği var. Sanki bunlar e, bir şekilde ani bir kararla ayrılmışlar mı ya da hayır ayrılmamışlar. Bunlar e, muhtemelen daha önce hani böyle flörtleşirler, e, kurlaşırlar falan ya. İkisinin de birbirinden haberi vardır ama asla böyle dile getirmezler. Bununla ilgili artık bir yüzleşmenin olacağı çıkıyor. Yani kurlaştın, ettin, e, kendini bunu bu konuda şanslı da hissediyor ama bir şeylerin de sabit olması için geç karar veriyor bu adam ya da kadın, kimse akrebin karşısındaki geç karar veriyor. Arada da parayı düşünüyor, ne alakaysa. Arada da bir para mevzusu var. O parayı da düşünüyor çünkü. Evet canlarım. Diyor ki aklınızdaki kişiden size bir haber gelecek ama bir söz. Şu an sessiz, sessizliğini koruyor. Böyle bu da şey, ee, nasıl anlatayım? Aslında böyle sizi çok seviyor. Aklı, fikri, gözü hep sizde. Ee, burada ya ayrılmışsınız ya da kişi size gelmemek için direniyor. Yani bir şekilde bir direnci çıkmış çünkü. Mücadele edişi çıkmış, sessiz kaldığı çıkmış ama artık o sessizliğini bozup, bozup böyle bir söz, bir kelime edecek yani istekleriyle alakalı bir konuşması. Ee, sizinle birebir konuşması olmasa da bunu sizin duyabileceğiniz şekilde bir konuşması olacak ama bunun biraz bir tık zamanı var. Çünkü daha tam anlamıyla ona da karar vermiş gözükmüyor. Ama bu konuşmayı yapacak mı veya bu sözü söyleyecek mi? Evet, söyleyecek. Evet arkadaşlar, Siz sevgili akrepler için e, aklımda mı yaptık? Pardon, aklımdaki kişi yaptık. <laughs> Bizim benim için ne düşünüyor? Konuşamıyorum bazen. Beni böyle idare edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.